Veya aile hayatında bir sorgulama fırsatı veriyor burası.
Kıstas.
Bu çok ilginç bir format, formül veriyor. Evet.
Şimdi Emirdağ 1-138. Eski Said'in birinci talebesi bulunduğun gibi yeni Said'in dahi Hulusi ile beraber yine birinci safta talebelerisiniz diyor. Yani eski Said'in birinci talebesi bulunduğu gibi yeni Said'in dahi Hulusi ile beraber yine birinci safta talebelerisiniz. Bu şeyi hatırlatıyor bana, o üçüncü mektuptaki beraber seyahat meselesini hatırlatıyor.
Yani seyahat
Hulusi abiyle beraber.
Nasıl?
Hulusi abiyle beraber.
Ha. Yani eski Said'in birinci talebesiydim. Yeni Said'e inkılap ettim. Yine Hulusi ile beraber birinci safta talebelersiniz diye şey yapıyor, hitap ediyor.
Kime abi hitap kim burada?
Onu hatırlamıyorum abi inan ama Emirdağ 1-138, ona bir bakmak lazım.
sonra bakarız.
Evet.
Burada bu tabii 3 Said. 3 Said'i araştırırsam ben başkasının kitabını ne yapacağım beni? Orada Said gene burada simge ve semboldür.
Evet.
Said yerine kaldıracaksın, kendini koyacaksın.
Kendim koyacağım.
Evet.
Kur'an'da yaptığımız gibi Meryem'den maksat sensin. İsa benim, Musa benim.
Sen bu.
Evet.
Tabii burada Said'i burada çalışırken Said'i çünkü hariçtir. Onu anlamak kolaydır.
Biz birde miyiz, ikide miyiz?
He, bizi kendimizi.
Neredeyiz?
Mesela Allah'ı tanımak kolaydır. İnsan kendisini tanıması zordur. Bu da bir dehşetli bir böyle tenkit ve hücuma sebebiyet verecek bir cümleydi böyle.
Cümle.
Fakat millet alıştı buna. Çünkü Allah'ı tanımak eseri var. Allah tanımak kolaydır, eseri var. Müessere intikal etmek kolaydır. İnsanın bir eseri yok. Tersi var. Hiçliğini bilerek, hani varı ortaya koyarak Allah biliniyor.
Evet.
İnsan ise varı yok etmeyle tanır.
Yokluğunu
Onun için ters çalışıyor.
Evet.
Ama bizim mantığımız ve bugüne kadarki eğitimimiz buna ters şey oluyor. Bir daha söyleyeyim. Allah'ı tanımak varı koyarak önüne. Önüne varları koyarak sistemi çalıştırıyoruz. Yani eseri koyarak. İnsan ise önündekileri arkaya atarak tanıyorsun. Yani varı yok ederek. İşte onun için zor.
Haksız temettüden vazgeçerek.
Eğer bu niçin böyledir? Rahmet böyle oluyor. Allah bunun tersi olsa haşa. Allah'ı tanımak zor olsa da insanın kendisini tanıması kolay olsa değil, insan putlaşırdı.
Evet.
Firavunlaşırız.
Firavunlaşırdı.
Herkes kendini tanrısı.
Aramazdı ki o zaman bir Rab aramazdı kendine yani.
Evet. Böyle bir şey olmazdı zaten ve putlaşırdı. Çünkü şeye de benziyor bu.
Hallacı Mansur şey demiş, şeytan Hallacı Mansur'a demiş ki sen de enel hak dedin demiş. Yani ben hakkım demiş. Yani iddiada bulunmuş hak, ben hak, benim. Sen de enel hak dedin, ben de hak, enel hak dedim dedi şeytan. Ben şeytan oldum, sen Hallacı Mansur oldun demiş. Sebep neydi? Şeytana demiş ki Hallacı Mansur, tabi onunla horon oynayabilir misin ya? Adam dedi ki sen enel hak derken önüne kendini koydun.
Hmm.
Ben enel hak derken önüme onu koydum, kendimi arkaya attım.
Kendinden vazgeçti.
Kendimden vazgeçtim. Bakın insan kendisini tanıması için varı yoka atması lazım. O nispetten tanıyor. Böylelikle firavunlaşamıyor. Firavunlaşmak kendini tanımak değil, kendini yok etmektir. Yalan da en büyük, yalanı tespit ettim tekinim yenim şeyim. Gideceğiz de. Yalanı kendini ortadan kaldıran şeydir yalan. Kendini reddetmektir. Kisp.
Hı.
Kendini ortadan kaldıran ve reddedendir. Yalan ise eylemseldir ve dimağa bakıyor. Yalan, kisp dağlar arasında dağlar kadar fark var.
Doğru.
Kisp sıdkın zıttıdır. Sıdk ise, oradan çıkarıyorum. Sıdk ise kendinden vazgeçenlerin özelliğidir.
Demin dedi okuduk yani.
Hı.
Torbasına ne bulunduracaktı sadece?
Hı.
Arz, fakr, naks ve kusurdan mada bir şey bulundurmamalı.
Naks kusur. Evet. Bir şey bırakmamalı yani.
Cemi sıddıkiyet işte bu.
Evet. Evet.
Yani kendini ortadan kaldıran, kaldırdıkça sıddıkiyetin var oluyor.
Evet. Yani
Bu da şeydir, kisp. Çok ilginç bir şey de bu. Yani kendini ortadan kaldırıp reddeden kisp.
hı.
Yalanlayan ise eylemsel fıtratı yanlış yorumlayan veya fıtrata yalan söyleyen.
İşte gafletin bir tanımı da o. Kendine yalan söylemesi insanın.
Evet.
Gaflete sebebiyet veriyor.
Buyur abi.
Evet abi yani bu kadar. Diğer yerleri okusak şey yapacak, uzun çekecek.
Çok o zaman bu demek ki Yeni Said, Yeni Said beraber şey yapalım.
Bir toparlarsanız evet abi.
Yeni Said, Eski Said bir inkılaptan bahsediyor.
Evet.
Bir macerasını anlatmıyor. Beni de zaten ilgilendirmiyor. Ben biraz böyle bir tuhafım.
Bize yöntem gösteriyor.
Bir yöntem gösteriyor. Yani ben bunu o şeyi anlatayım. Hocalar Kırıkhan'da eski medrese hocaları, Şark, öyle şey mezun değil. Onlar ders yaparken beni de almışlardı içine. Onlar yaşlı, çoğu emekli. Ama acayip alim. Ondan sonra onlara demiştim, bununla alakalı bir şey de demiştim ki biz başkasının, hani Yeni Said, Yeni Eski Said veya Meryem, biz dedim başkasının kitabını okumaya mı geldik bu dünyaya? Yani ben ne yapacağım İsa'yı, Musa'yı? Sen ne diyorsun dedi. Yani Kur'an'da bir kısa.
Kur'an'ı kendinin dışında bir şey kabul edersen, yani
Başkasının kitabı.
başkasının kitabıdır. Kur'an için diyor ki, kainat için diyor ki, kitab-ı kebir kainat.
Hayır.
Kainata büyük Kur'an diyor. Bu insana işte bana da diyor ki, o Kur'an-ı Kebir kainata küçük kainat veya küçük Kur'an'dır. Kur'an benim.
Canlı küçük.
Sonra da kitabını oku diyor.
Kitabını oku diyor sonra. Ha, o zaman aynı bunun gibi kanun, aynı kanun işliyor. Ben sistemi çok seviyorum. Yani yapıyı çok seviyorum. Yani sistem nasıl çalışıyor? Hatta şeytana kadar gittim. Psikolojisi nasıldır bu adamın? Sistemi nasıl çalışıyor? Bana nasıl entegre olmuş? Bana nasıl kurulmuş? Yani beni nasıl aktif ediyor? Falan diye. Şimdi burada Yeni Said, Eski Said başkasının kitabı değil. O sensin. Kendi saatinde söylüyor. Bize inkılabımızdan bahsediyor. Nasıl inkılap edeceğimizi. Edemezsen ne olur? Tamam, ondan sonra özel hayatında, aile hayatında, cemaat meselesinde, bulunduğun yerde nasıl olur? Ne kadar nakıs olur? Ne kadar kuyuda olur? Ne kadar hapsedilir?
Nerede olduğumuzu gösteriyor.
Evet. Yani burada ikinci bir versiyon. Kendimizden nasıl çıkacağız? Kendimizdeki o şeyleri nasıl atacağız? Yok edeceğiz? Dimada nasıl çıkacağız? Kalbi hayata nasıl geçeceğiz? Onun yöntemini anlatıyor. İşlevini anlatıyor. Karşılıklarını anlatıyor bize. Bu Yeni Said, Eski Said önemli.
Bunların 10. notadaki o su, hava, nur hepsi birer sembol ve bizi bir yerlere taşımak için kullanılacak yani.
Sembol. Kesin.
Bunu kullandığın zaman, üstüne bindiğin zaman seni bir yerlere taşıyor. İşte kalbi, akli ve ruhi bir şey, seyahat.
Evet. Su ve hava burada.
Evet. Burada su ve hava kısmı.
Su ve hava.
Evet. Yani Yeni Said, Eski Said farkında su ve hava farkı mevcut.
Bütün bütün.
Yani kalp, akli delillerden kalbi delil ve bürhanlara geçme aşaması var. Üçüncü Said aşaması işte o insanlarla ihtilattan da kendisini men etmesi.
Reşa boyutu.
Evet, reşa boyutu.
Evet, reşa boyutu oluyor.
Ama o da artık nur diyebiliriz yani. Nur.
Evet.
Nur. Evet.
Nur.
O da işte şeye bakıyor, ruh boyutuna bakıyor işin.
Rubarti. Ne acayip bir eser ya Risale-i Nur. Mesela biraz önce şey yaptın, Allah razı olsun. İşaret 22 miydi?
22, evet abi.
Bak ezberledim. Ya hakikaten külliyat menşeli pergel koyarak külliyatın kelimelerini külliyatla böyle izah edilirse, lügata bak Allah aşkına, delil burhan aynıdır.
Evet.
Oysa delile zahir diyor, aklidir diyor. Burhana ise enfusidir, kalbidir diyor.
Kalbidir.
Evet.
Öyle baktığın zaman Allah Allah ne kadar acayip oluyor. Mesela ene, enaniyet, ya nereden çıkartıyor bu adam? Arkadaşlar böyle işte. Yeni Said, Eski Said bize tekamül yöntemi. Yöntem nasıl olur? Bunu. Mesela bir insan nasıl merak edecek? Bir konu alsa.
O aha sana işte bu konu Yeni Said, Eski Said, Eski Said yeni nasıl inkılap etti? Aynı sensin. Bu Yeni Said, Eski Said 10. notanın içindeki bir mevzudur.
Evet.
İnkılapçıyla.